Kuralları yani ezberlemek zorunda mısınız? Yapa yapa alışırsınız aslında. Çok zor değil. Mantığını anlarsanız, cümlelerin, kelimelerin, bağlaçların ne anlama geldiğini anlarsanız tabloya bakmadan bile yapar hale geleceksiniz. Zaten sınavda da çok fazla bir zor durum olmayacak. Bu ya gördüğünüz tabloları doldurtacağız ya da bu burada çözdüğüm sorulara benzer sorular olacak. Çok fazla zor değil. Devam edelim ikinci örnekle. Verilen bileşik önermenin dengi sıfırmış, yani sonucu yanlışmış. P'nin değili veya Q önermesi sıfıra denkmiş. Aşağıdaki bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulun diyor. Veya bağlacında sonucun yanlış olabilmesi için illaki her ikisinin de yanlış olması gerekiyordu. Yoksa her türlü zaten doğru oluyordu. Yani bizden istenen yer burası aslında. Görelim şimdi. Bu durumda P'nin değili sıfır olmalı ve Q da sıfır olmalı. P'nin değili sıfıra denkse demek ki P'nin kendisi bire denk. Yani bizim şu an kullanacağımız şeyler bu ikisi olacak. Devam edelim. Şimdi A şıkkından şuraya yazayım. A diyor ki P ve Q. Getirip yerine koyacağım. P birdi. bir ve Q da sıfırdı. bir ve sıfırdan haliyle yanlış oldu. B şıkkında P veya Q'nun değili. P veya Q'nun değili. Q'nun değili haliyle bir olacaktır kendisi yanlışsa. Yani bir veya birden bu da doğru bir önerme olacaktır. C şıkkı. P ve P. Az önce öğrenmiştik P ve P'yi özelliklere bakarak P ve P, P demekti. Bu durumda neye dönüşüyor? P'nin değili veya Q'ya dönüşüyor. Elimizde değerler yine var. P'nin değili yani sıfır veya sıfır. Q sıfırdı. Bu durumda yine bileşik önermenin sonucu sıfır olacaktır. D şıkkında da P ve P veya Q'nun değil. Öncelikle şu P veya Q'nun değilini halledelim. P veya Q'nun değili zaten evet B şıkkında da varmış aynısı. Bunun ne olduğunu öğrenmiştik? bir olduğunu öğrenmiştik. O zaman bağlıyoruz. P ve bir. P önermesi de doğruydu. Yani bir ve birden sonucu bir olacak. A şıkkındaki önerme sıfır, B şıkkındaki bir, C'deki sıfır, D'deki bir. Üçüncü örnekte de yine bileşik bir önermenin sonucunun sıfır olduğu söylenmiş. P Q önermelerin doğruluk değerlerini bulun demiş. Az önceki soruya benziyor bir, bir diğer sayfadaki. Veya bağlacı ile bağlanmış önermenin sonucu yanlışsa buradaki bütün önermelerin aslında yanlış olması gerekir. Çünkü veya bağlacı var. Bu durumda şöyle diyebiliriz. P'nin değili veya Q veya R'nin değilinin sonucu yanlış. Bu durumda P'nin değili yanlış olmalı. Burası yanlış. E burası da yanlış olmalı haliyle. P'nin değili yanlışsa P'nin kendisi bir olmalı. Q veya R'nin değili yanlışmış. Yani Q yanlış olmalı. R'nin değili yanlış olmalı. E, R'nin değili yanlış ise O zaman R'nin kendisinin doğru olması gerekir. Yani R doğru, Q yanlış, P doğru oluyor doğruluk değerleri. Yine ve bağlacında olduğu gibi veya bağlacında da özellikler var. Aslında aşağı yukarı aynı mantığa sahip. P veya bir neden sürekli bire denk? Çünkü demiştik ki veya bağlacında en az bir işi yaptığın zaman, daha doğrusu en az bir işi doğru yaptığın zaman sonucun doğru olması gerekir. Burada P'nin bir hükmü kalmıyor. P ister doğru olsun ister yanlış olsun önermenin sonucu daima doğru olacaktır. P veya sıfır neden P'ye bağlı? Çünkü işlerden birini yapmamışsın. İşlerden birini yapmadın, o zaman diğer işi yaparsan doğru bir iş yapmış olacaksın. Yok eğer diğer işi yapmazsan yine yanlış bir iş yapmış olacaksın. Yani P doğruysa sonuç doğru, P yanlışsa sonuç yanlış olacak. Evet. P veya P'nin değili de daima bire denktir. Neden? Çünkü işlerden birini yapıp birini yapmadığın zaman veya bağlacına göre yine doğru bir iş yapmış oluyordun. Yani bir veya sıfır zaten daima biri getirecektir. Bu özelliklere göre bu önermenin doğruluk değerini bulun demiş. P veya bir, yukarıda öğrendik birdi. P veya P'nin değili, onu da öğrenmiştik, o da birdi. bir ve bir haliyle bir olacaktır. Yani yapacağımız şeyler bunlardan ibaret. Yeniden cümleler kurmuyoruz. Sadece bizdeki sembollerle, bağlaçlarla, birlerle, sıfırlarla bunların sonucunu bulmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki kafamızda ve veya bağlacının e, ne anlama geldiğini tutmak zorundayız.